Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün krem şantili pasta yapıyorum.
Hı.
İlk önce kremasını hazırlayalım. Yeşil olsun diye bir damla yeşil gıda boyası.
Süte dök onu. Süte dök. Süte dök istersen. Çıkmadı mı? Tamam, çıktı.
Bayağı çıktı. Wow.
Bunu mikserle karıştıracağız.
Biraz daha dökebilir miyim?
Yok yok, dökme dökme dökme.
Ne olur ne olur. Biraz daha dökeyim. <laughs> Ya ne olur.
Dökme.
Evet, başlatıyorum. Elimizi yıkadıktan sonra arkadaşlar şimdi bunu böyle eziyoruz. Un haline getiriyoruz. Ama blenderda böyle parçalamak daha kolay olduğu için blender'a dökeceğiz. Evet, blender'a dökmek için şöyle alalım elimize.
Evet Elif Usta. Haydi bakalım. Şeker, süt, yağ koydu Elif Usta. Yumurta kırıyor. Elif Usta harika ya.
Nazar değdi.
<laughs> Elif Usta elini peçeteye kurulayabilirsin.
Şu kabuğu alalım.
Hı.
Aldım, minnacık bir şey.
Hı. Şurada spatula var Elif Usta. Onu getir, karıştır. Lila.
Lila.
Hı hı.
Hı.
Bunları aldım ben Elif Usta.
Burada.
Hı. Sana şimdi un getireyim ben Elif Usta. Ben çırağınım senin. Değil mi?
Hı. Ben de bunları kırayım. Bunları kırmaya devam ediyorum. Böyle böyle.
Bunlar neredeyse un oldu. Elin acıdıysa bırakabilirsin.
Acımıyor. Arkadaşlar toprak gibi olduğunu görüyorsunuz.
Kakao koyduk. Bu çam ağacımızın altı olacak.
Biraz da toprak gibi zaten serpiştireceğiz. Zaten toprak gibi oldu, toprak serpiştireceğiz.
Evet. Evet.
Yanan toprak.
Bu da hediye paketleri için kurabiye olacak.
Hı hı.
Elif Zuhal çam ağacının yanına hediye paketleri yapalım dedi.
Beyaz kremayla da üstünü Yiyeceğiz. Ama o bağlamasını nasıl yapabilirim? Onu bilmiyorum.
Bakacağız ona.
Tamam. Bunu yapalım. Sonra süslemesinde ve öbür aşamalarında görüşürüz. Biraz daha okuyalım. Dayanamadım, yiyorum. Çok büyük bir kaşık aldım çünkü krema yemeye bayılıyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor tatları.
Arkadaşlar mozaik pasta gibi böyle ağaç yaptık. Bu yeşil krem şantimiz.
Dolu. Dolu.
Hı hı. Bunlar pasta süsümüz. Bunlar da hediye paketi olacak kurabiyelerimiz. Onları da beyaz krem şantiye bulayacağız. Sonra Elif Zuhal bunlardan ne yapacak şeker hamurundan?
Kurdele yapacağım böyle.
Kurdele yapacak. Evet, hadi bakalım. Şimdi buna yavaş yavaş yeşil kremayı üst tarafına sür. Krem şanti daha doğrusu. Azıcık azıcık al istersen. Yavaş yavaş sür. Aferin.
Merry Christmas tree.
<laughs> Elif Usta ağaca kremasına şekil vermekte.
Hem de bir yandan da yapmakta.
En sonunda da süsleri dökeceğiz. Sonra kurabiyelerimizi beyaz krem şantiye bulayıp hediye paketi yapacağız. Ve ağacın yanlarına koyacağız. Ağacın dibine bir de toprak dökeceğiz.
Toprak yapacağım.
İşte toprağımız da burada. O da bisküvi ve kakao. Çok iyi gidiyorsun Elif Usta, eline sağlık. Elif Usta'yı oyalamayalım. Bütün dikkatini ağaca vermekte.
Çünkü Noel ağacı nasıl olur? Tırtıklı olur.
Evet, Elif Zuhal böyle böyle tırtıklar yaptı arkadaşlar.
Ben bir de kremayı sürdüm. Şimdi en sevdiğim aşama.
Süs dökme. Daha doğrusu sen elinle koy. Büyükleri elinle koy, küçükleri dökersin. Malzemeden çalmıyoruz usta. Usta, malzemeden çalmıyoruz. Usta bir yandan götürüyor. Hey, çok güzel oluyor.
Bitti, bonibon dökmek istemiyorum. Çok büyük olur.
Bunları dökeceğim.
Tamam, bonibonlar senin ödülün olsun o zaman. Ödevlerini de yaptın ya, o yüzden. Hafta sonu önce ödevini yaptı Elif Zuhal. Sonra pastaya geçtik.
Ödülüm.
Evet. Siz de öyle yapın arkadaşlar. Ödevlerinizi mutlaka yapın.
Ödevlerinizi bitirin ki sonra rahat olun. Son güne sıkıştırmayın. Yoksa son güne ve son saate sıkıştırırsanız yetişmeyebilir. Ve sonra da bunun gibi güzel etkinlikler yapmaya vaktiniz olmaz.
Mutfak masamızda biraz fazla malzeme var.
Bundan önce bunu yapmadan önce ödevinizi yapmalısınız.
Kusura bakmayın.
Bunu önce yaparsanız belki yetişmez ve öğretmeniniz der ki ödevini neden yapmadın? Siz de bir şey diyemezsiniz.
Hı hı. Al eline tabağı. Hı. Toprağa döküyoruz arkadaşlar.
Biraz şöyle öne yanaştıralım. Tadına bakmak olmazsa olmazım arkadaşlar.
Kız biraz azal. Kurabiyelere kalmayacak.
Hı.
Nasıl? Evet, bu da kurabiyeler için beyaz krem şanti arkadaşlar.
Hı.
Bir tane ben yapmak istiyorum.
Kayıtta görüntü var. Öyle mi olur? Her tarafına güzelce süreceğiz.
E tamam, yap hadi.
Şunu koyalım. Her kenarına süreceğiz arkadaşlar. Hı.
Koy şimdi ağacın yanına.
Hı.
<laughs> Elini yıkayacaksın. Elini değdirdin çünkü. O zaman bir tane de ben öyle yapayım. Her tarafını bulayacakmışız. Elif Usta öyle dedi.
Çünkü kenarlarının güzel görünmesi gerekiyor. Hı. Arkadaşlar bakın.
Tadam!
Çok güzel bir şaheser yaptım. Şaheserim de bu.
Yaşasın şaheser, şaheser. Şaheserim bu benim.
Evet, fiyon koymamaya karar verdik değil mi? Çünkü böyle gayet güzel.
Ha evet. Kim uğraşsın ki? Hem de böyle saksıdaymış gibi oldu bu aç. Çok güzel oldu zaten. Bir de yani hiç bunu yani yeşil, beyaz falan rengimiz yok yani. Yıldız olsun diye de şu küçük sarı bonibonu koyduk. Biraz büyük ya, biraz ya böyle yıldıza benzedi.
Evet. Birazcık bunu dolapta dinlendirelim kreması için.
Sonra da kesip yiyelim.
Evet.
Karate! Oo. Kestim. Bay bay.
Bay bay. İşte pastamızın son hali.
Karateci ben ama önce bonibon.
Ye bakalım bunu.
Yıldız bonibon.
Ters tutuyorsun, ters tutuyorsun. Pastamızı kesiyoruz arkadaşlar. Woohoo!
Çok donmuş. Bu da ikinci kez kaldı.
Arkadaşlar pastamızdan bir dilim aldık.
Merak etme tenis.
İşte böyle görünüyor. Elif Zuhal tadına bak bakalım. Afiyet olsun.